Arkadaşlar hepinize merhaba. Bizim çete piyasaya çıktı. <laughs> Babamla yemek veriyoruz onlara. Şuraya bakın. Kedi evi gibi oldu bura. Minnaklara bakın, minnaklara. Korsan. Korsan dana gibi oldu. Minnaklar hepsi yemek yiyor. Bu ne yapıyor burada? Süt içiyor. <laughs> Hepsi büyüdüler. Alfa da burada. Ayfo. Ayfo. Paşam. Ah, yattım Alfa. Kapıda yatıyor beni çıkar diye. Az sonra çıkaracağım seni Alfi. Ama çamurlara mı yattın sen? Sen çamurlara mı yattın sen? Sen çamurlara. He oğlum. Ne yapıyorsun orada? Çilek nerede Çilek? Bak. Çilek ne yapıyor burada? Kapıda bizi bekliyor Çilek. <laughs> Ot niye yiyorsun sen? He? Ot niye yiyorsun sen? Kusacağım mı? He? Arkadaşlar. Büyük ihtimalle tahta yuttu. Çünkü kulübesinin yanını kemirmiş. Onu kusacak herhalde. Bak ot yiyor. Otları yiyor onunla. Şimdi Alfa ile dışarı çıkacağız. Çilek zaten bizi bekliyor. Arabanın gölgesine yatmış. Bekle kızım, geleceğiz az sonra. Ben Alfa'nın tasmasını alayım, onu dışarı çıkarayım arkadaşlar. Arkadaşlar Alfa'yı çıkarttım dışarıya. Çilek de uzaklardan geliyor, bizi gördü. Son anda geliyor o da. Alfa da burada. Girdi oralara, çalılara. Ben de bu ağacın gölgesine geldim. <laughs> Alfi! Nereye girdin oğlum? Buraya getirmemiştim Alfa'yı tam bu uca hiç. Şimdi buraları kokluyor. Çilek ne yapıyor orada? Geliyor. Alfa! Ne yapıyorsun oğlum? He? Ne var orada? Nereye giriyor? Gel buraya gel. Girme oralara. Çıktı arkadan. <laughs> Şuralarda çünkü dikenler var bakın arkadaşlar. Ayağına falan diken batar. Ondan sokmak istemiyorum oralara.
Bizim zaten gittiğimiz yol güzergahı hep şöyle sona doğru gidiyorduk. Bu uçlara getirmiyordum fazla. Hava da bugün çok güzel, güneşli. Tam gezme havası şu an. Alfonso yorulana kadar gezeriz. Zaten güneşli havalarda fazla gezmeyi sevmiyor. Akşam da çıldırıyor, durmak bilmiyor. Ha, şöyle gidelim ya. Ha, orada da ya abi koyunları otlatıyor. İleride fabrikanın orada koyun otlatıyor. Alfi. Ulan Alfi, ulan Alfi. Suyunu dökmüş zaten. Akşam. Nasıl döktüyse canı sıkıldı herhalde. Oynadı kabıyla, su kabıyla. Döktü onu. Hiç dökmüyordu. 2 gündür dökmeye başladı. Canın mı sıkılıyor lan senin? Hiç bu zamana kadar hiç dökmezdi onu. Şimdi onu şey yapacağım ya. Su kabını sabitleyeceğim. Sabit yapacağım bir yere, demirin kenarına onu. Sabit yaptığım zaman dökemez. Dökersen susuz kalırsın Alfi. Bak Çilek de geldi. Heh. Alfa gel bakalım. Gel yanıma. Gel buraya. Pişt. Ulan Alfi sen var ya. Bu da buradan gidiyor. O da oradan gidiyor. Nereye lan? Vay. Şurası güzelmiş. Gel. Alfa gel. Gel bakalım. Gel. Bizi tınlamıyor. Yeni mekana geldi ya. Her yeri kokluyor, keşfediyor şu an. Bak Çilek de yeni geldi buraya. O da girdi, kokluyor. Dönsem gelirler ama biraz koklasınlar bakalım, keşfetsin. İki kanki. Burası da ağacın altı nasıl olmuş öyle sarmaşık gibi ya. <laughs> Bak bak bak, gidiyor nerelere. Gidiyor nerelere. Alfa hadi dönüyoruz. Dönüyoruz, gel bakalım. Yürü. <laughs> Ya öyle gelirsin.
Hava güzel olunca harbiden buralar güzel oluyor ya. Alfi koş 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 koş. <laughs> Şöyle bir videoda da şuraya gideceğiz arkadaşlar. Şu ormanlığa. Hiç gitmedik oraya. Gerçi sonu telle çevrili ama geçiş vardı herhalde orada. Bakalım bir ormanı keşfetme videosu çekmeyi düşünüyorum. Artık karşımıza domuzlar mı çıkar, <laughs> çakallar mı çıkar? Alfa olduktan sonra bir sıkıntı olmaz. Zaten yanımıza illa çilek, fare biri geliyor gene. Çilek zaten ayrılmıyor. Lan Alfa nereye girdin lan? Ben şöyle gideyim, gelir o. Beni göremeyince. Dediğim gibi şu ormana gideceğiz. Köpeklerle bakalım. Ben de hiç görmedim hem orayı. Ben de görmüş olurum. Baktım güzel, belki ormanın içinden güzel böyle bir orman yolu vardır. Baktım güzel, oralara gideriz. Alfa gel ulan. Nereden keşfettiniz ulan oraları? Ayrılmıyorlar. Şöyle yavaş yavaş dönelim. Alfa gel. Gel bakayım yanıma. Gel yanıma. Otur. Otur oraya. Bekle. Bekle. Alfa otur. Otur. Bekle. Bekle. Ah kap. Kap. Aferin benim aslan oğluma. <laughs> Aferin, hadi serbest. Serbestsin bakalım, gel. Cebimde ufak bir sosis vardı arkadaşlar, onu attım Alfa'ya. Her zaman dışarıda yanınızda böyle bir ufak ödül mamasıdır, sosistir, kaşardır bulundurun ki istediğiniz davranışları yaptığında direkt ödüllendirin.
Ben her zaman hırkamın cebinde bulunduruyorum. Mamasından alın 5-10 tane. Ondan verin. Ufak evden çıkarken kaşar getirin. Salam, sosis bir şey koyun cebinize. Dışarıda çünkü tam böyle istediğiniz şeyi yaptığı an ödüllendirirseniz o direkt kafasında onu zaten kodlar, pekiştirir. Ben genelde burada serbest gezdirdiğim için en önemli komut geldiğince gelmesi zaten köpeğin. Geldiğince gelmiyorsa sıkıntı. O yüzden ben onu hep dışarı her çıktığımda onu pekiştiriyorum. Bilse bile geldiğince bazen gelmiyor çünkü. Bir şeye takılıyor, dişi köpek görüyor. Dişi köpek gördü mü zaten erkek köpeklerin çoğu söz dinlemiyor. O yüzden gel komutu hep pekiştirmek lazım. Ondan da yanımda da ödül var. Gelince hemen otur komutu yapınca direkt ödüllendiriyorum. Değil mi oğlum? He? Sıpa. Orada ne var öyle? Leylek var herhalde orada da. Bu ne burada? Burada da leylek var herhalde arkadaşlar. Martı mı leylek mi? Martıymış. Martı ne arıyorsun burada ulan? Yolunu mu kaybettin? Arkadaşlar bu arada dün çizme aldım yeni. Yağmurlu, çamurlu havalar için. Şöyle güzel bir çizme aldım. Onu da yağmurlu çamurlu günlerde giyeceğiz artık. Çünkü normal botlarımı giyersem buralarda mahvoluyor onlar. Geçenki videoda da söylemiştim zaten, çizmeyi aldım. Yağmurluk da buldum da o hoşuma gitmedi ya. Kol kısmı kısaydı. Başka yerlere de bakacağım. Bir tane yağmurluk alacağım. Yağmurluğu, çizmeyi çekeceğiz. Balıkçı gibi gezeceğiz mahallede. <laughs> Kışın. Yağmurlu havalarda. Çünkü şemsiyeyle çıkınca da zor oluyor. Bir elinde şemsiye olsun, bir elinde alfayı götür falan. Zor oluyor. Yağmurlukla rahat olur hiç değilse. Şöyle gidelim bir de üstten dolanalım. Şöyle en üstten gidiyoruz mahalleye. Mahalleye de bir tur atıp tekrar bahçeye. Rota bu. Rotamızı çizelim. Şimdi Alfa gelir zaten. Üstten doğru rotamızı çizelim. Sonra eve dönelim arkadaşlar. Videomuz da bu kadar olsun. Burada kapatayım. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı da unutmazsanız sevinirim.
Herkese hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.